Arkadaşlar burada patates püresi yapacağız. Altına döşeyeceğiz.
Sanki az. Yine.
Aa yok, doğrayacağız. Bu şekilde gösteriyorum size.
Yine soyayım mı patates?
Evet.
Az gibi değil mi?
Az az bu. 1,5 kilo patates hemen hemen gidiyor arkadaşlar.
Bu şekilde pişmek üzere patatesler.
Tamam. Bakalım nedir?
Yemek veriyor.
Ya gitti mi, eridi mi?
Hı hı.
Sanki bir tane daha atsana ya. Ya.
Az mı?
At at, bir tane daha at. At at. Tamam.
Şöyle süt de koyduk.
Şey. Et sote gibi bir şey yapıyoruz.
<laughs> Bir şey yapıyoruz. Fırına atacağız.
Fırına atacağız püreyle. Aşama aşama size göstereceğim. Böyle. 2 kilo tavuk aldım. Jülyen şeklinde doğrattım.
Böyle doğru.
Tavuk pirzola aldım. Şöyle. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Şöyle.
Eskiden hep gidiyorduk şeye.
Ne?
Etçiye gidiyorduk, oradan alıyorduk.
Evet, oraya gidiyorduk, alıyorduk.
Alıştık.
Şimdi almıyoruz arkadaşlar.
Hemen getiriyor.
Sipariş veriyoruz. Çekilir misin?
Çekemiyoruz da bebekten dolayı.
Evet. Arkadaşlar şu şekilde. Şöyle. Şöyle. Şöyle.
Telefona baksana.
Kızım.
Tamam.
Babaanne kardeş.
Söyleyecek mi?
Pul biberi. Kaç tane? 5 tane.
5 tane diş sarımsak arkadaşlar. Şu şekilde. Böyle. Şöyle.
Çekiyor musun?
Evet.
Arkadaşlar bunları koyacağız şeyin içine. Patates, tavuk sosunun içine koyacağım. Buna koyacağız. Patates püreli, tavuklu. Şekil.
Yeşil biber.
Yeşil biber. Arkadaşlar kaşar rendeliyoruz. Üstüne koymak için. Kapağı yok ya. Bitti. Peynirini döküyoruz şu şekilde.
İkiz ayarını getirdik. Bu şekilde. Pişmiş arkadaşlar.
Arkadaşlar pişti bu şekilde.
Kızarmış.
Böyle. Çok güzel görünüyor.
Çok görünüyor.
Şu şekilde kesiyoruz.
Ah, düşecek.
Çıktı. Şimdi çıkaralım bakalım.
Al şunu. Hadi aldım hepsini.
Bir tane.
Koy hadi. Döküyorsun hadi.
Ay, bu neydi? Aa, niye böyle oldu?
Öyle oluyor zaten Gül. Hı.
Dağınıyor her yere.
Onu götür koy öyle. Koy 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 koy. Hı, tamam. Tamam. Bir tane daha koy istersen. Şunu da koy.
Niye böyle?
Hı. İstersen bir tane daha al. Şunu da al.
Zaten burada resim çekmişim. Çok güzel görünüyor. Tutsana.
Hı.